Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk ve bugün Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, en son köydeki demirciyi buldum ve bakın ne buldum. Chest değil. Envanterimize bakıyoruz. Demir bot, beş tane obsidyen. Oh yeah. Bir tane de diamond bulursak, obsidyen, kitap ve diamond ne eder? Enchanting table. Ama önce tabii ki lapis lazuli bulmamız lazım. Onun için de zaten maden kazmalıyız. Evet, artık ay kazmayla tahta kazıyorum ya. Evet, şu chest'i de kazalım. Çünkü chest'e çok ihtiyacımız var. İçine gerekli gereksiz ne olursa olsun her şeyimizi koyacağız. Şunu da kıralım bari. Gelmişken şunu da kırsak. <laughs> Bunlar şu, o demirleri nerede kullanacağız diye düşünüyorum şu an. Pek bir şeyde kullanmayacağız gibi. Belki zamanı gelince bir işimize yarar. Oradaki ne? O kaktüs mü, zombi mi? Ha, kaktüsmüş. Evet, karşılarda bir yerde güneşim batıyor. Evet. Ah. Bir creeper görmüştüm. O yüzden şu an gitmeye korkuyorum. Eve gidiyorum hemen. En son şuraya böyle saçma sapan bir yere girmiştim. Kendisi kitaplık oluyor. Evet arkadaşlar, o kitapları da zaten buradaki kitaplıklardan buldum. Hemen kapıyı kapatmalıyım. Çünkü şöyle bir sorun var. Bu evin üst katı yok. <laughs> Neden böyle bir güzel bir eve üst kat yapmazlar ki? Elime taş kılıç alacağım. Çünkü şu an çok korkuyorum. Ben tırsam. Sadece Minecraft konusunda. Tırsam. Ah! İskelet miydi o? Zombi miydi? Enderman miydi? Bilmiyorum. İskelet olabilir. İnşallah kar... He. Sen ne istiyorsun? Obsidian versem olur mu? <laughs> Şaka şaka. Obsidian'i size neden vermeyeyim? Siz biraz akılsızsınız. Kardeş, sana beleş çit getirdim. <laughs> Ondan sonra <laughs> taş basamak getirdim. Biraz da demir parmaklık getirdim. <laughs> Haha, salak.
İster misin bunu? İster misin? Korkuyor. Bunu sevmiyorsun değil mi? Bunu sevmezsin sen. Evet. Ya şimdi şöyle yapasım. Şöyle yapasım. Bir de şuraya bir tane diamond koyasım geliyor ama galiba ben yanlış yaptım. <laughs> Yani yapılışını yanlış gösterdim size. En iyisi şimdilik furnace. Furnace'siz olmaz sonuçta. Hem yanımda çiğ koyun eti varken ısıtıveririm, yiyiveririm, bitiriveririm. Gerçi yanımda çok yemek var. Şimdi yanımızda kömür var elbet. Boş boşuna yanımıza kömür almıyoruz. Çiğ koyun etlerini de koyalım. Pişsin. Evet ve böylece de bir faydası da oluyor. Aydınlanmış oluyor. Ya ben korkuyorum şu, şu camları kırabilirlerse diye. O yüzden orayı da kapatacağım. O derece korkuyorum yani. Gerçi Minecraft'ta öyle bir şey olamaz. Ama ben yine tedbirlerimi alıyorum. Bu köylü de salak. Köyler ne amaçla yapılmışlar anlamıyorum ben. Neyse. Bıp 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 ha ha ha. Ya bence demir bot döt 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 çıkması çok iyi oldu. Bir an yanımda Enderman varmış gibi hissettim, o yüzden mal mal konuştum. Aslında buraya elimden gelirse <laughs> şey bile yaparım. Tarım. Çünkü yanımda, aa yanımda su yok. Doğru, olmaz tarım. Aslında Minecraft'ta şöyle bir şey eklenseydi. Tavuğun yumurtasını alacaksın. Ekmeği alacaksın. Crafting table'a üst üste koyacaksın. Yumurtalı ekmek olacak. Çok iyi olurdu o. Pişmiş koyun eti ve de. Evet. Çok iyi. Yanımızda biraz daha fazla piş şey pişirelim. Mesela şu kalan dört kırık taşı pişireceğim. Çünkü yani içeriği aşırı aydınlatıyor.
Ha doğru ya. Benim yanımda torç yok muydu? Ah benim başım. Ben de kaç furnace'i boşu boşuna yakıp, yap, yakıp yakıp duruyorum. Al al şunları. Gereksiz boşu boşuna harcama. Öf, şu chest'i koyayım da boşu boşuna envanterde olmasın. Bayağı evi kendi evimize evirdik çevirdik yani. Tamam. Işık. Zombi ışınlansın istemiyorum eve. Buraya zombi giremez. Anladınız mı? Buraya zombi giremez. Minecraft gerçek olsaydı şu an yanıyor olurdum. Ve şu an cayır cayır yanıyor olurdum. Neyse, salak salak şeyler söylemeyeyim sıkılmaktan. Şimdi dolduralım şunları. Bayağı gereksiz şey varmış. Kırık taştan kılıç yapılıyorsa kum taşından neden kum taşı kılıç olmuyor? Anlaşılan bunu düşünmemişler. Obsidian'i de koyalım. Çünkü gerekmeyen bir zamanda gitmesini istemiyorum. Evet. Ekmeklerin birazını alayım. İki tanesini. Siz gidiyorsunuz beyler. Ta- tahta kılıç her daima chest'te olsun. Çünkü ölünce tabii ki bunu kaybedeceğim. Eğer ve mağarada kaybedersem bir daha o mağaraya inme cesaretim kalmayacak muhtemelen. Ve ben de orada bırakacağım. Bu da ölüp gidecek yani. Neyse şunları da koyalım. Gereksiz gereksiz aldım. Şimdi bir, bir şey yapamıyorum. Şu bal kabağından ne yapabilirim ki? Sadece başlık yapabiliyorum. <laughs> Taş basamakları da. Aslında şunları eve koyalım. Neden boşu boşuna chest'i kaplıyorum ki? Evin bir yerine koyuveririm işte. Şu çitleri koyayım. Nereye koyayım? Şuraya koyayım. Ondan sonra demir parmakları alıp nereye koyayım? Şuraya koyayım. Şuraya koyayım. Yani akıl varken şu merdiveni de alıp nereye koyayım? Şuraya koyayım. Evet, artık chest daha az olur. Oh! Son bir dakika kaldı videomun bitmesine. Umarım YouTube'a yüklerken çok uzun sürmez. Şimdi şunu da koyalım çünkü yanımda kırık taş var. Meşale her zaman işimize yarar elbet. Biraz kömür alıp birazını koyayım.
Ben koymamışım ekmekleri. Hı, tamam. Taş, taş basamağı da bir yere koyacağım elbet. Nereye koyalım? Oraya değil. Hı, buraya koydum. Başka ne yapabilirdim ki? Nereye koyabilirim işte. Ama Terra Firma Craft'ta kesinlikle şuralara koyamazsın yani. Direkt üstüne şlop diye düşer. Bu arada ben sırf bu bir nokta yedi nokta ay bir nokta sekiz nokta bir nokta sekiz olduğu